Hazreti Musa ve kavmi Firavun'un zulmünden kaçarken Kızıldeniz kıyısına geldiler. Arkalarında Firavun ve ordusu, önlerinde ise sonsuz su vardı. Hazreti Musa Allah'a yöneldi. Asasını denize vurduğunda deniz ikiye ayrıldı ve arada kuru bir yol açıldı. Halk bu yoldan geçmeye başladı. Fakat az bilinen bir rivayete göre denizin dibinde açılan yolda esrarengiz yazılar vardı. Toprağın üzerinde bilinmeyen bir dilde uyarılar yazılıydı. Zalimler için dönüş yoktur. Musa'nın kavmi bu gizemli yoldan geçerken Firavun inatla peşlerine düştü. Ancak tam yolun ortasına geldiği anda denizin duvar gibi yükselen suları aniden kapandı. Firavun ölüm anında gerçeği gördü. Kalbinde iman doğdu. Son anda secdeye kapandı ve teslim olmak istedi. Ama artık çok geçti. Çünkü ölüm kapısını açmadan önce iman etmek kabul olunmazdı. Sular Firavun'u yutarak üzerini örttü. Böylece hem kavmi kurtuldu hem de zalim bir kral secde ederken suların altında can verdi. Bu olay sadece bir kavmin kurtuluşu değil, insanlığın en büyük ibretlerinden biri olarak tarihe geçti.